Herkese merhabalar. Bugün yanımda görmüş olduğunuz BOOD markasının Q R bin iki yüz wattlık skuterunun incelemesini yapacağız. Ayrıca şimdi videomuza geçelim. Evet, ilk defa dışarıda çekim yapıyoruz. O yüzden aksaklıklık olduysa kusura bakmayın şimdiden. Evet, yanımda görmüş olduğunuz BOOD markasının bir skuterı var. Bugün bir haftalık hem kullanıcı deneyimini hem de kutu açılışını vesaire her şeyini size göstereceğiz. Skuter'a gayet hakimim. Almayı düşünenlere de gayet güzel bir bilgilendirici bir video olacak. Evet, öncelikle önümde görmüş olduğunuz gibi büyük bir skuter var. Yanımda da benim kendi kullandığım, onu da göster. Kendi kullandığım Yasomi'nin kutu açılımını çekmiştim YouTube'a. O skuter da yanımda şu an duruyor. İki skuter beraber. Bunu aslında kendim almadım ama kendimize almış gibi düşünelim. İkisinin farkına vesaire birazdan detaylıca size zaten değinirim. Evet, görmüş olduğunuz gibi aslında bu skuter Kugoo G iki Pro'nun aynısı. Sadece bir iki tane farkı var. Onun dışında komple Kugoo G iki Pro'nun aynısı. Sadece bir iki fark var. Onları da zaten size başındayken göstereceğim. Bu skuturu şu an alabileceğiniz bin iki yüz wattlık skuterlar içerisinde en ucuz olan skuter bu. bin iki yüz wattlık bir skuturu bu fiyata alma imkanınız. Fiyatını söylemedim ama şu an zaten sadece MediaMarkt'ta satılıyor. MediaMarkt dışında herhangi bir yerde satılmıyor. yirmi bin liralık bir fiyatı var. bin iki yüz wattlık skuterlar içerisinde yirmi bin liralık bir cihaz bulmanız yani ikinci elde bile zor ama bu skuterın sıfırı bin iki yüz wattlık bir skuter yirmi bin lira. Ben daha da ucuz aldım. O ara bir kampanya vardı. on sekiz küsür civarına almış bulundum. Demiş olduğum gibi sadece alabileceğiniz yer, sponsorluk olmamasına rağmen, kendim almama rağmen sadece MediaMarkt'ta satılıyor. Bu skuter BOOD markası yazıyor. Görmüş olduğunuz gibi çantasında da BOOD yazıyor. Aslında üreticisi de Kugoo G iki Pro'yu üreten firmanın aynısı üretiyor. Sadece Türkiye'deki satış vesaireden dolayı bir iki içindeki özelliği değiştirmişler ve BOOD markası olarak satmışlar.
Zaten adı da BOOD Q R bin iki yüz diye geçiyor. Yani bin iki yüz wattlık bir scooter olarak geçiyor. Kamerayı elime alayım, size yakından göstereyim. Ne gibi değişiklikler ve özelliklerine daha yakından bakalım. Saçma bir cümle oldu ama şimdi yakın açıya geçelim. Evet, şöyle biraz manzara görün istedim. O yüzden böyle bir yere geldik. İki scooter'la beraber. Öndekini boş verin. Şimdi bunun tasarım detaylarıyla size başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir tasarımı var. Gayet güzel bir aslında tasarım var. Yerden yüksekliği özellikle şu scooter'a göre biraz daha yüksek. Görmüş olduğunuz gibi şöyle ikisini koyduğumda, geniş açıya aldığımda daha yüksek bir taban ölçüsü var. Şuradaki ayaklığının ortada olmasını bu arada gerçekten çok seviyorum. Özellikle Onvo'larda da şu şekil olanlar bir süre sonra yamuluyor. Benim şuradaki scooter gibi bu daha rahat duruyor. Bu ise o kadar rahat durmuyor. Her neyse, görmüş olduğunuz gibi Kugoo iki ile farkları var demiştim bir iki tane ama Kugoo ikinin aslında tasarım olarak aynısı. Hatta ben şu görmüş olduğunuz halıyı bile Kugoo G ikininkini aldım yani buna taktım, öyle düşünün yani. O Kugoo G ikideki bütün aparatlar buna da aynı şekilde uyuyor. Şimdi size şöyle ön tarafındaki tasarımıyla vesaireyle göstereceğim. Bir adet burada ışığımız var. Işık özellikle geceleri gerçekten çok güzel gösteriyor. Gerçekten aydınlatma performansını ben bayağı beğendim. Biraz şöyle ittiğinizde ileri geliyor ama çok oynamıyor. Şimdi ben ayarladığım için çok oynamayayım. Çok oynamıyor. on inçlik bir tekerimiz var. Şimdi Kugoo G iki ile ilk farkımıza geldik. Görmüş olduğunuz gibi tekerlerimiz aslında havalı lastiğimiz olması gerekiyor ama bizimkiler dolma lastikle geliyor. Farklarından biri bu. Kugoo G iki Pro ile olan farklarından biri Kugoo G iki Pro sekiz yüz watt, bu scooter ise bin iki yüz wattlık bir scooter. Lastikleri farklı, gücü var, gücü farklı. Böyle bir değişiklik yapmışlar. Aslında bir yerden almışlar, bir yerden vermişler. Dolma tekerimiz var. Bu kimine göre avantaj, kimine göre dezavantaj. Arka kısmında da arka çekişli bir scooter. Motor kısmımız burada. Şöyle bir çamurluğumuz var. Görmüş olduğunuz gibi şimdiden leke tutmaya başladı. Bir tane şurada sadece frene bastığımızda çalışan, şöyle hatta jelatin üstünde kalmış. Çıkarayım jelatini de. Şöyle bir arka kısımdaki fren lamba yerimiz var. Arkadaki tekerimiz de aynı şekilde on inç. O da dolma teker. Ya fiyatı uygun tutabilmek için tekerleri dolgu yapmışlar herhalde. Oradan kısıp motora vermişler diye düşünüyorum. Aslında ben dolma tekeri, dolma tekeri daha çok seviyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu skuterumda da çünkü tekerlekler dolma. Bu da on inçlik. Bu da on inçlik ama görmüş olduğunuz gibi şöyle farklar var. Buradaki skuterın tekerleri bu şekildeyken bununki biraz daha böyle off-road şeklinde bir tekeri var. Yani kimine göre avantaj, kimine göre dezavantaj ama ben dolma tekeri seviyorum çünkü evet çok sarsıyor ama sarsmasına rağmen patlama riski yok. Sadece yenilerdeki havalı lastiklere bayılıyorum çünkü jelli çıktığı için hiçbir şekilde onlar da patlamıyor, hem de daha konforlu oluyor. Her neyse, her şeyin fiyatı ve performansı kendisine göre.
Görmüş olduğunuz gibi tasarımı da buradan bu şekilde duruyor. İki skuterda görmüş oluyorsunuz. Ön tarafında bir amortisörümüz de var. Buradaki amortisörü birazdan üstüne çıkınca göstereceğim. Ben yetmiş yetmiş iki kiloyum. Çok başarılı diyemeyeceğim amortisör performansına. Evet, süspansiyonları da görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Aslında burası yaylanan bir şekilde şu kısmından ama ben yetmiş yetmiş iki kiloyum. Çok yaylanmıyorum. Birazdan üstünde de göstereceğim. Arkadaki sistemde bu şekilde. Amortisörleri çok başarılı değil. Kugoo G ikide de sistem bilmiyorum ama bundakiyle aynı ama çok öyle başarılı bir süspansiyon sistemi yok. Ama scooter burada baktığınızda ben buradayım diyor. yirmi üç nokta iki kilolukta bir ağırlığı var. Gayet ağır bir scooter. Görmüş olduğunuz gibi katlama mekanizması bu tarafta. Bunu komple şöyle geriye doğru çekiyorsunuz. Çektikten sonra buradaki kısım arkaya doğru geliyor ve katlanmış oluyor. Ama saçma bir şey var. Buradaki kısım katlandığında burada herhangi bir takma vesaire yok. Sadece gidon katlanıyor. Şöyle sıktığınızda da geri sıkıyorsunuz ve dimdik duruyor. Buradaki malzemesi falan da bu arada bayağı yani skuterın, skuterın malzemelerinin kaliteli olduğunu söylemem gerekiyor. Arka tarafta da şöyle bir ayak koyabileceğiniz, şöyle gittiğinizde arka ayağınızı koyabileceğiniz bir kısım var. Ayak basma yeri vesaire gayet geniş olduğunu söylemem gerekiyor. Şöyle hatta göstereyim, bir ayağınız buraya, birini arkaya koyduğunuzda gayet sığdığınızı söylemem gerekiyor. Ağır bir yapısı var. Maalesef taşırken zorlanıyorsunuz. Hem şuradan tutmanız gerekiyor hem de ön taraftan şuradan tuttuğunuzda taşıyabiliyorsunuz ama ağır yani ister istemez ağırlık var. Skuturu anlatmaya devam ediyorum. Şöyle geldiğimizde şöyle yukarı doğru çıktığımda görmüş olduğunuz gibi ekran ve gidonun olduğu kısım. Gidon gerçekten gayet bu şu şekilde gayet uzun. Benim öndeki skuter klasik Onvo tasarımdaki skuterlarından biri. Ona gö-, göre şöyle artık karşılaştırdım. Bunda anahtar vesaire hiçbir güvenlik sistemi yok. Onu söylemem gerekiyor. Maalesef adamlar hiçbir şey koymamış. Yani şuradaki tuşa, açma tuşu var şurada. Şuradaki açma tuşuna bastığımızda biraz iki saniye basayım. Evet, iki saniye basılı tuttuğumda görmüş olduğunuz gibi ekranımız açılıyor. Ekran bu arada gayet güzel büyük bir ekranımız var. Evet, ekranımız gayet güzel büyük. Özellikle şuradaki ekranımıza göre bu bayağı büyük ve afilli duruyor ama burada da eleştirebileceğim noktalar var. Bayağı üstüne vesaire çıktığınızda görmüş <laughs> olduğunuz gibi bu şekilde önümüzü görüyoruz üstüne çıktığımızda. Tekrar indiğimde şu şekil. Evet, iki tane frenimiz var. Buradaki ön frenimiz, buradaki de arkadaki disk frenlerimiz. İkisi de disk fren. Kurulumunu size anlatayım. Kutu açılımında zaten gösterdiğim gibi direkt çıkıyor. Şuradaki kısmı buraya takıyorsunuz. Bir de şu ekran yamuk çıkıyor. Arkada çıkıyor. Bu ekranda şu arkasındaki cıvata kısımlarından şurada yer var. Elimde gösterdiğim yerden sıkıyorsunuz ve kendinize göre ayarlıyorsunuz. O şekilde ayarlamalarını yapabiliyorsunuz. Freni vesaire yapabiliyorsunuz ama ben ayarları güzel geldiği için yapmadım.
Şimdi şuradaki ekran kısmımızda mod tuşumuz var. Buradaki her şeyi size iyi anlatacağım. İyi dinleyin. Açma kapama tuşumuz var. Artı eksi size şöyle göstereyim. Ekranda eksiye bir kere bastım. İkinci vitese geçti. Bir daha bastım. Birinci vitese ve sıfırda asist. Sıfırdaki olay şu. Mesela bastınız şu an. Gaza basıyorum. Buradaki gaz kolu hiçbir şekilde hareket etmiyor. bire basıyorum. Artı tuşuna basıyorum. Birinci vitese geçti. Birinci viteste şuradaki kalp simgesine de dikkat edin. Şimdi onu da anlatacağım. Birinci viteste beş kilometre civarında gidiyor. İkinci viteste on on beşi görüyor. üçte de yirmi yirmi beş arası gidiyor. Zaten şurada Turbo, Eco, Sport diye yazıyor. Şimdi hız kaldırmayı gösteriyorum. Bu cihazın yine Kugoo G, G iki Pro'ya göre farklarından biri hız kaldırma seçeneğimiz var. Şuradaki görmüş olduğunuz kalp imgesi, kalp simgesi var. Bunu söndürdüğümüzde şu an yanıyor da uzaktan baktığımızda da şurada zaten pil göstergemiz vesaire var. Buradaki kalp emojisini şöyle şimdi size gösteriyorum. Artı tuşuna şöyle altı saniye yedi saniye bakın. bir, iki, üç, dört, beş, beş saniye. Bakın şu an kalp simgesi söndü. Artı tuşuna beş saniye bastığınızda bu cihazın hız limitini kaldırmış oluyorsunuz ve kırk beş kilometreye kadar, bazen elliye kadar, kırk beş elli artık alabildiğince hız limiti kalkmış bir şekilde sürebiliyorsunuz. Tabii ki bu menzilinizi etkiliyor. O zaman birinci vitesimiz on beş gidiyor. İkinci vitesimiz otuza kadar gidiyor. Üçüncü viteste çıkabildiği kadar gidiyor. Böyle bir olay var. Hız limitini kaldırmak bu kadar basit. Peki kaldırdım. Sonra ne yapacağım derseniz tekrar getirmek istiyorum. Yine artı tuşuna biraz basılı tutuyorsunuz. beş altı saniye bakın bastım. Hop, kalp ge- geldi. Kalp geldi mi hız limiti de tekrar geliyor. Bunu alanlar bu şekilde hız limitini kaldırabilir. Bu kadar basit. Hiçbir zorluğu yok. Buradaki speed yazan kısım sürdüğünüzdeki ortalamayı alıyor. Ortalama bu kadar hızla kullanmışsınız diyor. Buradaki kısmımız sıfır yazan kısım. Ee, scooter'ı açtıktan sonraki ne kadar kullandığınız kilometreyi, biz şu an durduğumuz için sıfır yazıyor. otuz iki yazan da şu ana kadar scooter aldığımızdan beri otuz iki kilometre kullanmışız. Bu şekilde artıyor. Maalesef zaman vesaireyi göremiyoruz. Hiçbir şekilde göremiyoruz. Böyle bir ayarlama tuşumuz da yok. M ayarında, mod ayarlarını da anlatıp videomuzu bitiriyorum. Bunlar çok önemli ayarlar. Çünkü scooter aldığınızda gerçekten hiç bilgilendirici bir video yok. Mod tuşuna basılı tuttuğunuzda P ayarlarına giriyor. P bir lastik boyutu. Bir daha bastığınızda P iki kilometre mi mili mi seçtiğinizi, bunları ellemeyin. P üçü de ellemeyin. P üç normalde hız. kırk sekiz volt yazdı. P dört hız ayarı. P beş, P beşin ayarlamasını şöyle söyleyeyim. Scooter ilk gaza bastığınızda hiç ayağınıza destek vermeden gitmesi demek. Bunu bir yaparsanız hafif bir bir kilometre hız yapmanız gerekiyor. Yani hızlandırıp gitmeniz gerekiyor. O şekilde gidiyor. Orada çıktı moddan. Yani P beş ne kadar hızlı mı gitsin, hızsız mı gitsin ayarı. P altı, yedi, Var, başka da yok. P yediyi anlatayım size. P yedi hız limiti, e, scooter'ın hız sabitleyicisi, cruise kontrolü. Bunu bir yaptığınızda scooter'la belirli bir kilometrede beş saniye giderseniz buna basılı tuttuğunuzda, elinizi çektiğinizde otomatik olarak o hızda devam ediyor. Gayet güzel bir özellik. Ben kullanmadığım için scooter'ı açmadım. Ama kullanmaya alışık olanlar, benim öbür scooter'ım da açık mesela o hız limiti. Cruise kontrol daha doğrusu, gayet güzel bir özellik. Batarya performansına da gelip videomuzu hızlı bir şekilde, <laughs> çok uzun oldu gerçi, hızlı olmadı ama bitirelim. İçinde Samsung bataryası var. Kugoo G ikide de Samsung mu var bilmiyorum ama bunda Samsung bataryası var. Bize verdiği menzil normalde altmış kilometre yazıyor. Kutusunda altmış kilometre yazıyor ama tabii ki altmış kilometre hız limitini kapadığınızda, birinci viteste gittiğinizde, düz bir zeminde gittiğinizde alırsınız. Bunda ilk şarjımızda aldığımız otuz iki kilometre. Yani şu an full şarj, tekrar biz kullanmaya başlamışız. Yani tabi biraz vardı iki dişteyken şarja taktığımızı düşünürsek otuz otuz beş kilometre normal kullanımda bunu da elde edersiniz. Biraz daha rahat kullanırsanız kırk kilometreye kadar alırsınız. O altmışlar vesaire kesinlikle hikaye, öyle bir şey yok. Bu scooter bin iki yüz watt bu arada, onu da söylemem lazım. Benim öbür scooter'ım sekiz yüz watt. Benim onda da aldığım max menzil otuz beşti mesela. Oturarak gitmemin de etkisi var ama bunda oturma gibi bir olay yok bu arada. Buna koltuk vesaire, şöyle görmüş olduğunuz gibi koltuk vesaire çok araştırdım. Buna takılmıyor. Onu da söyleyeyim. Bu scooter'da alabileceğiniz menzil yirmi beş otuz beş aralığında değişecektir. Biraz daha sakin kullanırsanız kırkta alabilirsiniz. Ama tabii ki voltaj değerleriniz gittikçe, buradaki pil yüzdemiz azaldıkça scooter'ın yokuş performansı vesaire de azalacaktır. Scooter'ın şimdi yokuş performansını size göstereyim hız limiti açıkken. Çok dik bir yokuştayız. Şöyle görmüş olduğunuz gibi çok çok dik bir yokuştayız. Benim öbür scooter'ım çıkmıyor. İki scooter'ın da farkını göstereceğim şimdi. sekiz yüz wattlık bir scooter ve bin iki yüz wattlık nereye kadar çıkabiliyor göstereyim ve videomuzu kapatalım. Şu dakikaya kadar izlediyseniz beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Şimdiden kendinize iyi bakın. Yokuş testini gösterip videoyu bitiriyorum. Evet, söylemeyi unutmuşum. Bir adet de aldığınızda hem telefon tutacağı çıkıyor hem de çanta çıkıyor. Çantası da gayet güzel bir çanta. Şöyle içi de çok güneşten gözükmüyor ama sert kauçuk malzemeli koyabileceğiniz güzel bir alanı olan, en azından taşırken bataryanızı vesaire koyabileceğiniz bir çanta da çıkıyor hediye olarak. Yani bu fiyatın içine yirmi bin liraya aldığınızda bir tane de telefon tutacağı çıkıyor. Telefon tutacağını ben ilk kullanımda kırdığım için gösteremiyorum. Çok öyle muazzam bir telefon tutacağı değilmiş. Ek bir bilgi. Evet, göstermediğim iki şeyden biri de şu kısma bastığımızda şöyle görmüş olduğunuz gibi ışıklarımız yanıyor. Yine Kugoo G ikiden farkı sadece kırmızı kayan ledlerimiz yanıyor maalesef. Renkleri değiştiremiyoruz. Değiştiriliyorsa da ben bulamadım. Görmüş olduğunuz gibi led kısmı bu şekilde ama gece vesaire gayet güzel. Bu arada onu açtığınızda görmüş olduğunuz gibi ışığınız da yanıyor. Şöyle kornasını göstereyim. Harika bir kornası var bu arada.
Görmüş olduğunuz gibi korna harika. Kornanın harika olduğunu size şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi bunda tırt. Bunun da ışıkları güzel ama şöyle bastığınızda görmüş olduğunuz gibi gece daha güzel gözüküyor ama güzel R G B ışıklarımız var ve benim kullandığım skuterda şöyle göstereyim. Akşam yine daha net belli oluyor ama ledlerimiz var. Bunda herhangi bir sinyal vesaire yok. Sinyalimiz yok ama yani ben kendi skuterımda da sinyal sabah gözükmediği için çok önemi kalmıyor ama korna ve ışıkları gayet güzel. Evet, tam sana geldiğimde duracak herhalde. Bakalım çıkaracak mı bizi yukarı kadar. Çıkarttı gibi.
Çıkardı.
Bu arada frenler vesaire gayet güzel duruyor. Yani şöyle sizin yanınızda da durayım. Gayet frenleri vesaire durdu. Gayet güzel çıktı bu arada. Gerçekten çok dik bir yokuş. Yani bu çıkabileceğiniz galiba. Şöyle göstereyim. En dik yokuşlardan biri. Bir daha çıkayım. Sen kapamadan devam et. Yapsam daha da rahat. Yine buralarda sekiz yediye düştü. yedide çıkıyorum şu an. dört beşe çıktım. Yükseliyor şu an. Ama çıktım, hiç durmadan çıktım. Evet, hız limiti açıkken çok yüksek bir yokuşu. Hatta şarjım şu an yarıdayken bir diş daha azaldı. Çok güzel bir şekilde çıktım. Şimdi sekiz yüz wattlıkta deneyeceğim aynısını. sekiz yüz wattlığın şarjı full bu arada. Fulldeyken deneyeceğim. Bakın ondan nasıl çıkmadığını görün. Onda yarıda falan duruyor. Yokuş performansı da gayet güzel frenlerle beraber. Öbür skuterın bin iki yüz wattlığın şarjı full değildi. Bunun görmüş olduğunuz gibi çok şu an şeyli gözüküyor gerçekten full.
Full.
Şimdi iniyorum. Koltuksuz çıkacağım onda da. Koltuksuz çıkacağım. Öyle görün.
Evet, burada kaldım galiba.
Yarıda kaldı.
beş, dört, üç, biraz zikzak çizeyim, yok. Evet, görmüş olduğunuz gibi yarıda koltuğu takmadım. sekiz yüz wattlık bir skuturdaki farkı gördünüz. Neredeyse yarısında yokuşta ben maalesef kaldım, çıkamadım. Ki koltukta çıksaydım biraz daha aşağıdaydım. Koltuktayken biraz daha zor çıkıyor bütün yükü aşağı verdiğinden dolayı. Bunda maalesef o şekilde çıkışı yapamadık. bin iki yüzlük wattlık ama sona doğru dursa da o daha rahat bir şekilde çıktı. Buradan da sekiz yüz wattlık mı almak istiyorsunuz, bin iki yüz wattlık mı? Güzel bir karşılaştırma olmuş oldu. Evet. Kapatabiliriz.